Arkadaşlar Rusya'dan hepinize selamlar. Burada yaşayan bir Türk öğrencisiyim. Bugün ise aslında bir tık daha üniversite konusunun dışında farklı bir konudan bahsedeceğim. Son zamanlarda arkadaşlar gerek Instagram ve YouTube üzerinde buraya oturma izni almak ve burada yaşamak isteyen insanların yorumlarıyla karşısındayım. Ben de onlara pek de fazla bilgi veremiyordum. Ama son zamanlarda tanıdığım orta yaştaki insanlardan aldığım bilgilerle beraber arkadaşlar bugün bu tarzda bir video çekme kararı aldım. Rusya'ya gelmek için arkadaşlar bir insanın, bakın arkadaşlar vatandaşlık almak konusundan bahsetmiyorum. Ona da değinirim ama arkadaşlar oturma izni almak, Rusya'da oturma izni almak için üç tane seçeneğiniz var arkadaşlar. Birinci seçeneğiniz arkadaşlar işçi vizesiyle buraya gelip oturma izni almak. İkincisi olarak da öğrenci vizesiyle buraya gelip oturma izni alıp bir şekilde üniversitenizi burada bitirip arkadaşlar ondan sonra bir şekilde oturma izniyle burada yaşamınıza devam etmek. Üçüncü olarak da çoğu insanın belki de yapabildiği veya yapamadığı bir Rus kadını veya bir Rus erkeğiyle evlenip burada yaşamınıza bakmak. Bugün arkadaşlar bunları bir tık daha üçünde açacağım arkadaşlar. Buraya oturma izni almak, yani çalışma vizesiyle gelmek isteyen arkadaşlardan bir tık şöyle bir kesit yapayım. Aslında Avrupa'ya göre bir tık daha kolay alınabilen bir vizeden bahsediyorum. Çünkü burada bir firmada çalışmasanız dahi Moskova veya Petersburg gibi yerlerde e, belli başlı firmalar aracılığıyla bir miktar yıllık para ödemesi yapılarak buraya gelebilirsiniz. O firmayı çalışmazsınız. O firma sizin sadece buradaki oturma izninizi, kalacak yeriniz hakkında vesaire e, bu konuda hani dana, hani dayanağınız olur arkadaşlar. E, bu sayede burada yaşarsınız. E, onun aracılığıyla da farklı iş yerlerinde çalışabilirsiniz. Herhangi bir inşaat sektörü veya burada bulunan Rus restoranları veya Türk restoranları veya Azerbaycanlı çok vatandaş var burada. Onlarla beraber yanlarında çalışabilirsiniz. Ama amacınız şuysa, ya ben onu yapmak yerine normal bir inşaat firmasıyla beraber gelmek istiyorum. O zaman arkadaşlar eğer bir diplomanız yoksa, işinizde çok iyi olursanız bildiğim kadarıyla burada bildiğim birçok inşaat firması bu konuda zaten Türklere destek çıkıyor. Ve aklınıza gelebilecek, yarın size ekstra bununla alakalı ekstra video da çekebilirim. Şu an Kazan şehrinde yaşıyorum ve yaşadığım şehrin en popüler yerlerinin çoğunda Türk bayrağı asılı. Bu da Türk inşaat işçilerinin olmasından dolayı ve orada ellerin yani bir emeklerinden dolayı arkadaşlar. Aslında yaşadığımız ülke ve şehirde, yani Rusya ülkesinden bahsediyorum. Çoğu yerinde bir Türk insanın eli değmiştir arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar gelmek isterseniz inşaat birinci sırada. İnşaat dışında arkadaşlar buraya hangi yönlerle gelebilirsiniz? Türk lezzetleri olarak, Türk mutfağı olarak bir miktar yatırım yapabilecekseniz ve burada kullanabilecekseniz arkadaşlar Yani çıkıp buraya gelip de bir miktar yatırımla en popüler yerlerinde, pahalı olmayacak yerlerde mekan tutarak yolunuza bakabilirsiniz. Bunların da belli başlı evrak sıkıntıları var ama çok da sizi zorlayacağınızı zannetmiyorum. Ama hani buraya böyle Türkiye'de bir e, doktor olup veya hani böyle diş doktorusun, öğretmensin, o bu tarzda e, pek de Rusya'ya gelmenizi tercih etmem. Çünkü sağlık açısından, eğitim açısından bir şey diyemem. Öğretmenler bir miktar az kazanıyor. Hani Türkiye'deki kadar da belki kazanmıyorlar. Yani şu an kazanıyor olabilirler ama e, doktorlar genelde arkadaşlar bizim ülkemizdeki bir asistan kadar maaş alıyorlar mı onu bile bilmiyorum. Yani çok iyi değiller. İkinci olarak arkadaşlar öğrenci muhabbetinden bahsettim. Hedefim Rusya'da yaşayıp da arkadaşlar yıllarca buranın vatandaşlığını alıp kalmak değil. Her öğrenci gibi bizim de Avrupa'ya bir hedefimiz, oraya gitme amacımız var arkadaşlar. Burayı sadece diploma açısından ve üniversite eğitimi açısından kullanıyoruz. Yeni bir dil, yeni bir kültür, yeni avantajlar açısından. Ama eğer bir öğrenci olarak buraya gelip arkadaşlar en az iki yıllık bir okulu bile burada bitirdiğiniz zaman arkadaşlar burada ben bu işi yapmak istiyorum deyip bir iki senelik oturma izni alabilirsiniz. Öğrenci olduğunuz için belki bir veya üç yıllık oturma izni size verebilirler ve bu sayede Rusya'da üç sene kaldıktan sonra zaten bir şekilde iş yerinizden dolayı her türlü burada sürekli oturum iznine tabi tutularak kalabilirsiniz. Eğer derseniz ki benim okulu ödeyecek bu kadar param yok, hani yıllık üç bin dolar dört bin dolar bana fazla geliyor okul açısından, her şey dahil. Arkadaşlar çalışma vizesi. Eğer onu da istemiyorsanız arkadaşlar bir Rus vatandaşıyla evlilik arkadaşlar. O da nasıl söyleyeyim? Yani bu söylendiği kadar kolay olmayan bir şey. Hani Rusya'ya geldim, cebimde param var. Ben direkt buradaki bir Rus kızıyla beraber evlenip de hemen vatandaşlığı alayım veya kıza para vereyim, evlilik yapayım. Bunlar arkadaşlar Türkiye'de abartıldığı gibi önemli şey değil. Türkiye'den buraya gelirken arkadaşlarım şey diyordu. Ya Mansur, havaalanında böyle yürüyorsun var ya, kıza Türk'üm diyorsun kucağında abi. Ya ben burada arkadaşlar bir buçuk iki senem oldu. Bazen gittiğim mekanlarda Türk olduğumu bile söylemiyorum. Çünkü direkt kafalarını çevirip gidiyorlar. Bu aslında buradaki yaşayan Türklerin en büyük yalanlarından biri. Belki de bunu bizi böyle aktarıyorlar ve Türkiye'de kime sorsam adamın bana söylediği tek şey kaç yaşında düşmeyelim de. Kaç yaşında olursa olsun Mansur esmer ve kirli sakallı seviyorlar. Ya var ya, çık karşılarına kızlar direkt düşüyor. Abi ya burada Hindistanlısı var, Afganı var, Arabı var. Bunların hepsi bizden daha kirli sakallı ve daha esmer yani. Kızlar düşecek olsa arkadaşlar yemin ediyorum ilk onlara düşer. Hani abartıldığı gibi bir muhabbet yok. Bazen Türk olduğunuzda bazı yerlerde utanıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bazen genç arkadaşlarım sizi rezil ediyor veya bir mekanda e, toplu olarak gittiğimiz için e, bir tık kızlara yanaştığımız için zorba veya tacizci olarak gözükebiliyoruz. O yüzden Türk'üm pek de demiyorum. E, veya belli başlı Türk insanları burada restoran sahiplerine bakıyorum arkadaşlar. Mekanda kız düşürebilmek için e, yirmi bir yaşındayım. Mekanda kızla takılıyorum. Restoran sahibi orada Türkçe konuşuyor ve beni orada tokatlamaya çalışıyor mesela. Niye? Bir kıza hava atmak için, Türk olduğumuzu belli etmek için. E, insanlar da bizle dalga geçiyor bu sayede. O yüzden böyle şeylere yanaşmayın. Belki de burada bu videomu izleyen Türkler vardır şu an burada. Onlara da söylüyorum. Yani pek böyle şeylere hani ihtiyaç yok, gerek yok arkadaşlar. Kendimizi ne kadar rezil edersek biz rezil oluruz. Yarın bir yere gittiğimiz zaman bizim arkamızdan gülerler. O yüzden bu konularda dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii örnek alınacak bir sürü Türk insanı var burada sağ olsunlar ama bazıları da gerçekten yaşına göre çok gereksiz insanlar. O yüzden arkadaşlar oturma izni veya oturma ile ilgili bunları söyleyebilirim. Tabii bunun dışında ekstra yollar var mı? Var arkadaşlar ama bunlar pek de sizin için sıkıntıya gider. Hani şöyle bir şey diyemem size. Bir Almanya veya Amerika gibi bir ülke olsa iltica ile çıkın gidin derim. Ama Rusya hani ilticaya başvurup da buraya gelip hani ülkemden kurtulmak istiyorum vesaire tarzında gelebileceğiniz bir ülke değil yani. O yüzden Rusya'yı o konuda eleyebilirsiniz. Bir tık da size arkadaşlar Rusların para biriminden ve şu anda Rusya'nın kendi kurundan bahsedeyim. Arkadaşlar Rusya'da bir inşaat işçisinin en az aylık aldığı para bin dolar. Bu iki bin iki bin beş yüz dolara kadar gidiyor. Rusya'da bir dolar altmış ruble, bir ekmek ise kırk beş elli ruble civarı arkadaşlar. Bu tabii ki de yirmi beş otuz rubleye de ekmek bulunabilir, yetmiş seksene de bulunabilir. Ama orta halde bir ekmek istiyorsanız arkadaşlar açık söylemek gerekirse kırk beş elli civarı ağzınızda damak tadına uyabilecek bir şey. Aylık arkadaşlar burada çalışan bir öğrenciyim. Günlük kazancım bin beş yüz ruble. Bu tabii ki de yaşadığım şehir Kazan. Moskova'daki günlük bir öğrencinin kazancı iki bin ve üç bin ruble arkadaşlar. Moskova'ya göre bir tık daha hesap yapacağım ve Kazan'a göre. Moskova'da öğrencisiniz. Aylık e, okul tatil oldu. Mesela şu an bizim son zamanlarımız tatil oldu. Temmuz ve e, Ağustos ayı mesela Moskova'da çalışmayı planlıyorum diyelim. Günlük iki bin, iki bin beş yüze üç bin rubleden aylık en az yetmiş, seksen ve doksan arası bir ruble para kazanıyorsunuz. Öğrenci olduğunuz için yurtta kalırsanız arkadaşlar büyük ihtimalle yıllık maksimum otuz kırk bin rubleniz gider Moskova gibi bir yerde veya elli bin ruble maksimum para gittiğini düşünün yıllık. E bunu on iki ay orada yaşamış bir öğrenci bazından hesaplarsak, kazandığını düşünürsek bir şekilde arkadaşlar iyi para kalkıyor. İlk geldiğim zaman yaklaşık bir T L on veya on bir ruble arasındaydı. on bir. Şu an arkadaşlar bir T L üç küsür ruble. Şu an tek bir isteğim var. Diğer öğrencileri bilmiyorum çünkü ailesinden destek geliyor. Bana kimseden gelmiyor arkadaşlar. Buradaki en büyük isteğim bir T L'nin bir ruble olması. Çünkü o gün benim aldığım bin ruble bin T L yapacak. Aldığım elli bin altmış bin ruble de elli altmış bin T L yapacak. Onu hedefliyorum.
Rusya arkadaşlar ekonomik açıdan e, Türkiye gözüyle bir tık daha fakir, işte Sovyetlerden kalma, o kalma, bu kalma olarak gözüküyor ama emin olun ki arkadaşlar bizden belki on kat daha refah bir şekilde yaşıyorlar. Bir tık da aslında arkadaşımla etrafı gösterelim. Baktığınız zaman belki de bir İsviçre veya Norveç'i andıramıyor olabilir ama burası da kötü bir yer değil arkadaşlar. Gerçekten iyi bir şekilde para kazanabiliyor düzgün bir şekilde çalışırsanız. Eğer bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bana yorumlardan ulaşarak Instagram'da açıklamalardan ulaşabilir ve yazabilirsiniz. Yine söylüyorum, ben burada bir öğrenciyim. Bunlar hakkında yüzde yüz bir bilgim yok. Yanlış söylediğim yerler vardır veya çok abartıldığı veya yan, hani doğru olduğu yerler vardır. Bunun hakkında pek de fazla hani şey yapamıyorum, büyütemiyorum. Ama daha detaylı videolar isterseniz buradaki daha detaylı insanlarla beraber videolar çekerim. İnşaat firması mı istiyorsunuz? Burada en çok inşaat personeli getiren en iyi Türk firmasına gider, onun hakkında video çekerim. Restoran mı açmak istiyorsunuz? Onun hakkında bilgi veririm. Öğrenci olarak buraya gelmek mi istiyorsunuz? En iyi firmadan en iyi kötü firmaya, paranız mı yok? Bursu hangi ayda nasıl girip de yüzde yüz burs alacağınıza kadar arkadaşlar hepsinden bahsedebilirim. Bu tarz videoların hepsinden daha fazlasını istiyorsanız kanala abone olarak bizlere destek çıkabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Rusya'da bir Mansur olarak kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.